Evet arkadaşlar, ee, höşmerimimiz bitmiştir. Süper bir e, kıvamı oldu. İlk defa denemem oluyor. Harika bir gözüküm gözüküyor yani. Tadı da şu anda lezzetli yani. Ee, ben öyle buldum. Bu kadar çıktı. Ee, tarifi ben yeniden vereceğim. Peynirleri falan gözüküyor böyle. Beyaz beyaz. Harika yani oldu. Evet. Fanatik Balıkesirliler e, höşmerini bitmiştir. E, buyurun hep beraber e, yiyelim. Herkese selamlar.